Çok başlılık aslında hiç başlılıktır. Şu anda Beşiktaş'ta çok başlılık var ve hiç başlılık var. Bunlar gerekçe bahane değil. Bu, bu gitmek istiyorum demeçleri. Yani burası Hollanda değil. Demir Ege'den, Amir'den, Necip'ten bir tane artısını söyleyin bana. Beşiktaş kontra atak takımı oldu. Anadolu takımı görüntüsü veriyor. Daha dedirtecek söz bırakmıyorsun hocam. Ya futbolun patronu dediğin adam ta geçen sene Santos'u televizyondan öğrendi ya neredeyse. Bu mobbingtir, anladın mı? Git demektir aslında yani. Gördünüz mü Bronckhorst'un matematiği ne kadar kuvvetli. Beşiktaş böyle kaderine terk edilemez. Beşiktaş böyle bırakılamaz. Çok çok acilen bir aksiyon alınması gerekiyor.
Herkese merhabalar. Yeni Açık ekranlarında Gündem Beşiktaş'tasınız. Karşımızda Ergin Aslan var. Ergin Aslan hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba Çağatay. İç güveysinden hallice. Sen nasılsın?
Ben de nasılım? Şöyle cevap vereyim. Beşiktaş Süper Lig'de çıktığı son altı maçta bir galibiyet aldı. Dünkü maçı konuşacağız. İçeride Göztepe'yi konuk etti Beşiktaş. dört iki mağlup oldu. iki sıfır öne geçmesine rağmen ne diyorsun?
Evet. Yani öyle emareler veriyordu ki Beşiktaş. İnan hani geçen hafta seninle de burada konuştuk maçın zorluğunu. Dışarıda da konuştuğumuz arkadaşlar şunu diyordu. Göztepe Beşiktaş'ı yener. Bunun, bunu söyleten şey ne? Beşiktaş'ın kendisi. Yani normal bir serüven geçiyor olsa içeride oynadığı zaman Beşiktaş Göztepe maçında her zaman favori çıkar, çıkması lazım zaten. Yani Göztepe Beşiktaş'ı yener diyor herkes. Hatta bir şey söyleyeyim mi sana? iki sıfır iken bile maç izlediğimiz arkadaşlarla da bile bu yorumu yapıyorduk gazetede.
Yani futbola, futbolu düşündüğümüzde zaten bu çıkıyor ama sana bir rakam vereyim.
Evet. Bak. Aha.
Bir rakam vereyim. Bu sezon Süper Lig'deki ilk deplasman galibiyetini alan Göztepe aynı zamanda Beşiktaş'ı Nisan iki bin ikiden bu yana dış sahada ilk kez mağlup etti.
Evet. Evet. Yani bir şekilde kendi rekorlarını kırarak devam ediyor Beşiktaş.
yirmi iki yıl sonra.
Geçen seneden e, bu yana, geçen sene de birçok rekor kırmıştı. Bu sene de bir- birçok ilkleri yaşıyor. Neyse yani artık Beşiktaş'ın sahadaki e, performansı, reaksiyonu, Bronckhorst'un yaptığı şeyler birbirinin karbon kağıdı gibi oldu. Yani dikkat edersen yapılan hatalar üzerine hep benzer şeyleri söylüyoruz ve her maçta Beşiktaş hak ederek yeniliyor. Kasımpaşa maçına dön.
Hı hı.
Göztepe maçı, içerideki son iki saha maçından bahsediyorum. Net olarak rakiplerinin hak ederek kazandığı ve Beşiktaş'ın zafiyetlerini rakip teknik direktörlerin maçlardan önce ve sonra e, açıkça anlattığı ve uyguladığı maçlar oluyor. Dün gördük Göztepe teknik direktörünün. Beşiktaş'ın zaten duran top zafiyeti olduğunu biliyor dedi ve anlattı ve nasıl attığını söyledi. Sami Hoca Kasımpaşa maçından sonra işte Beşiktaş'ın attığı uzun topları nasıl alıp atağa dönüştürdüklerini anlattı.
Keza.
E sen karbon kağıdı gibi hep aynısını yapıyorsun. İki, ve burnundan kıl aldırmıyor. Ya buna kızıyorum ben. Bak yenilmelere hiç biz burada kızmadık. Bak tavır dediğin şey başka bir şey. Bir de tavır vardır. Burnundan kıl aldırmıyor Bronckhorst.
Biz burada ne dedik? Ya onuncu teknik direktörüsün sen Sergen Yalçın'dan sonra Beşiktaş'ın onuncu teknik direktörüsün. Ve bu on bir, on iki, on üç, on dört olmasın. Beşiktaş başka bir yola girsin. Bu stratejiye devam etsin dedik ama daha dedirtecek söz bırakmıyorsun hocam. Bak bir dedin ki takımın performansını beğenmeyen maça gelmesin. Stadyuma gelmesin.
Hı hı.
Takımın gerçek performansını sahaya yansıttığını düşünmeyen stadyuma gelmesin. Bir, bu söylenecek laf değil, herkes sineye çekti. Yemez yani bunu normalde kimse. Al gelmiyorlar işte, beğenmiyorlar şeyi, e, performansı. Bir sürü gelmeyen oldu. Ne değişti, neyi değiştirdin? Hadi dediğin oldu, gelmemeye başladı insanlar. Neyi değiştirdin? Hadi ıslık protestolu başlamadı maçta, neyi değiştirdin mesela? İki, yani kararları ben veririm diyor mesela izin konusunda. E tamam elbette sen verirsin ama senin vermemen lazım normalde de, işte hiyerarşik bir yapı olmadığı için Beşiktaş'ta çok başlılık aslında hiç başlılıktır. Şu anda Beşiktaş'ta çok başlılık var ve hiç başlılık var. Kim abi Beşiktaş'ın şu anda futboldan sorumlu e, yöneticisi?
Abi iki haftadır bunu söylüyorsun. Bugün gelen sorulardan bir tanesi de bu yönde bu arada. Onu da söyleyeyim, programın sonunda konuşuruz.
Evet. Bravo. Yakalıyor insanlar. Ben dilimizde tüy bitiyor ya. Görüyoruz gelen meseleyi, gelen hadiseyi gör. Çünkü muhatap olmadığı olmayan yerde, tamam mı? Kimse sorumluluk almaz. Şimdi hiçbir şey bilmiyorsan iki gün milli takıma gitmeyenleri fazla çalıştırdın, duran top çalıştırdın. Galatasaray maçında iki tane yemişsin. Dün kaç tane yedin? Başakşehir maçında bir sürü tehlike yedin. Kaybettiğin maçlarda bak bakalım duran toplara. Hiçbir şey bilmiyorsan altı gün izin yapmazsın, iki gün bunu çalışırsın ya.
Ki artık duran topu da geçtik. Son iki maçta Beşiktaş içeride yedi gol yedi.
Evet. Ya gitmek mi istiyorsun hocam? Gitmek istiyorsan eyvallah. Yani bu, bunlara gerek yok. İ- Oyuncu tercihleri konusunda ya ayıptır, şu orta sahanın halini gördükten sonra Salih on beş dakika süre almaz mı şurada? Gerçekten bu kul hakkıdır artık ya. Şimdi Salih'in o forma adaletsizliğini, Salih burada örnek, isimlere takılmayalım yani. Onana teklif geliyor, ayrılabilir miyim diyor. Hayır kal seni kullanacağım diyorsun. Zaynutdinov'a teklif geliyor Rusya'dan, kendi demeci bu. Hayır kal seni kullanacağım diyorsun. E kimi nerede nasıl kullandığın belli. Aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar almak istiyorsun. Burnundan kıl aldırmıyorsun. Tam Hollandalılık yönün çıktı. Biz dedik ya acaba böyle bir tereddütte bırakıyor beni diyordum. Yani biraz sanki şeye açık bir adam ama dış uyarılara. Ama bir anda Hollandalı olduğunu unutmamak lazım. Burnundan kıl aldırmaz Hollandalılar. Tam geldiğimiz noktada yüzleştik. Burnundan kıl aldırmıyor. Ve diyor ki geçen sene kırk altı puan fark vardı diyor. Bu sene diyor şampiyon olmayı mı bekliyordunuz diyor. Ben inanamadım dinlerken.
O kısım. O kısım zaten.
Bunun bu nasıl bir cüret?
Şöyle söyleyeyim mi abi, bak burada haftalardır konuşuyoruz. Ee, benim az çok tavrım ve tutumumu da biliyorsun bu konuda. Ben sabırlı olmak lazım, işte belki bir şeyler deneyecek, en kötü devre arasına girmek lazım, bir yeni bir şeyler gelsin demek lazım, lazım, lazım diye diye. Ya ben bu hafta artık şey oldum. Çünkü hani birazcık bir ışık olsa, birazcık böyle bir niyet, bir değişim olsa tamam diyeceğim ama biz her hafta, hatta sanki her hafta da kötüye de gidiyor bir yandan Beşiktaş gibi geliyor.
Evet.
Ben de artık Ne düşüneceğimi şaşırdım dediğim haftalar olmuştu sana. Birazcık artık olumsuz taraf öne geçti. Ee, bilmiyorum ya, bir de o açıklamaları da görünce iyice canım sıkıldı yani.
Yok, bence bu hikaye bitti. Bunun sürdürülebilirliği yok. Bugün olmasa yarın. Bir maç sonra olmasa iki maç sonra. Yani bu hikayenin sürdürülebilirliği yok. O kırılma yaşandı. Sayın Başkan çok hoşlanmıyor kırılma kelimesini, kavramının kullanmasından ama alın size kırılmanın daniskası. Kırıldı işte. Ama ne oluyor? Karşısında hocanın rahatlığı şu, hocanın gevşekliği şu, hocanın disiplinsizliği şu. Hesap vereceği bir mekanizma yok şu anda Beşiktaş'ta. Bakın ikinci teknik direktör tercihiniz biri Santos. Onu zaten hiç söylemeyelim. Hatta ikinci teknik direktör tercihiniz Bronckhorst. İşte o da geldiğimiz noktadaki demeçlere bakın. Hocanın rahatlığı şu. Baş, yani profesyonel bir çalışan olarak hocanın e, denetim mekanizması yok. Kulübün yönetim kurulu, futbolun yönetim kurulu ortada yok ki çalışan teknik direktör böyle rahat hareketler yapıp böyle rahat hareketler, kararlar alıp izin vesaire ve öyle, böyle rahat demeçler verebiliyor. Çünkü kimse hayırdır hocam ya olur mu öyle şey demiyor. Bir tanesi demez miydi ya? Ee, hocam takımın durumu ortada, puan farkı çıkmış ona. Biz bu takım niye bu kadar çok izin yapıyor?
Abi bunu geçen hafta dile getirmiştin.
Evet.
Ee, dün de maçtan sonra sorularda çıktı.
Evet.
İstiyorsan bir onu okuyayım.
Okuyalım.
Beşiktaş diğer takımlardan daha fazla izin yaptı. Hata yaptığınızı düşünüyor musunuz diye sordular Van Bronckhorst'a. O da dedi ki dokuz senedir hocalık, hocalık yapıyorum. Bu konuyla ilgili hiç yorum duymadım. Her takım buna ihtiyaç duyar. Tazelenme, dinlenme ile gelir. E, Feyenoord ve Rangers'ta yaptığımdan farklı değil. İzinlere ben karar veriyorum. yirmi, yirmi yıldır olan şey bu.
Vallahi yanlış. Burada yanlış. Burada olmuyor işte. Olmadı. Olmadığını görüyoruz. Yani izinlerdeki e, bir işe yaramadı performans olarak. En azından süre almayan oyuncuların, tamam mı? Süre alan oyuncularla eşit seviyeye gelmek için çift kale maçından tut hazırlık maçına kadar yaparsın bunları. Bunlar gerekçe bahane değil. Bu, bu gitmek istiyorum demeçleri. Yani burası Hollanda değil. Burada çünkü buranın dinamiklerini biz elli kere konuştuk kendi aramızda. Hiç dinlenmiş gibi görünmüyor Beşiktaş. Şimdi ne diyor? Dinlenme diyor bu, değil mi?
Hı hı.
Dinlenmiş gibi görünmüyorsun hiç. Bir tane ikili mücadele kazanamadın. iki tane depar atamadın. Ve aslında ne biliyor musun? Bu maça iyi başladığını düşünen teknik direktör ya alay ediyordur insanların akılları. İyi mi başladı Beşiktaş? iki sıfır öne geçmiş olması demek maça iyi başlamak mı demektir? Oyun olarak. İyi başlamadın.
Yani
Skor olarak iyi başladın. Bak bakayım maç, maçın başlangıcına. Kim nasıl başladı maça? Kim nasıl götürdü maçı? iki sıfır öne geçmiş olman skor olarak iyi başlamış olman demektir. Maça, oyuna iyi başlamış olman demek değildir yani. O, o açıklamalardan sonra normal şartlarda Samet Aybaba, Feyyaz Uçar, tamam mı? Bunlarla başladı. Futbolun anahtarı bunlardaydı, doğru mu?
hı hı.
Seçim öncesine de böyle geldi Sayın Hasan Arat.
Evet.
Böyle geldi. Dedi ki futbolun anahtarı iki tane efsanemizdedir. Ne oldu ya? Friedel'i Samet Aybaba mı getirdi? Feyyaz Uçar mı getirdi? Hayır. E kim getirdi? Hani futbolun anahtarı kimdeydi? Futbolun patronu kim? İkinci bir futbol yapılanması mı var burada? Eş başkanlık durumu var futbolda. Şimdi Kim getirdi Friedel'i? Futbolun patronu getirmediyse, futbolun futbol şube sorumlusu getirmediyse kim getirdi abi bu Friedel'i? Bir de niye Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar devre dışı kaldı bırakıldı? Yönetim içerisinde buna kim karar veriyor? Friedel'i hangi kriterlere göre Beşiktaş'a getirip oranın başına oturtturdunuz? Sor-, sorun Friedel'de değil ki, so-, suç onun değil ki. Gelmiyor mu diyecek adam. Beşiktaş gibi bir kulüp rüyasında göremez bu görevi. Tabii ki gelir. Niye, hangi amaçla getirdiniz? Ya futbolun patronu dediğin adam ta geçen sene Santos'u televizyondan öğrendi ya neredeyse.
Hı.
Samet Aybaba.
Doğru.
Bu, bu mobbingtir, anladın mı? Git demektir aslında yani usulen. E seçimi kazanırken güzel, seçimden sonra uluslararası bir normlara uygun teknik direktör ya da işte uluslararası normlara uygun sportif direktör. Bu mu? Ve bununla ilgili bir şey bulamıyoruz, muhatap bulamıyoruz. En sinir bozucu şey bu. Şimdi insanlar kızarlar. Kızdığı zaman bir sorular sorarlar. Cahil soru sormaz. Dertlenen adam soru sorar. Soru sorulmasından da rahatsız oluyorlar. Beşiktaş'ı savunun ekranlarda. Beşiktaş'ı savunun. Beşiktaş'ı ele... Hayır. Beşiktaşlı olan, bakın kardeşim, ben gazeteciyim, yorumcuyum da ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlıyım da kimseyle tartışmam. İyi olsun isterim yani Beşiktaşlar. Şimdi güzellikleri konuşalım da birileri de bir şeyleri söyleyecek ki daha iyi olsun. Biz şimdi Sayın Yıldırım Demirören'e söyledik. Bırakın hani Bilgili döneminden beri. Bilgili'ye söyledik, Demirören'e söyledik, Fikret Orman'a söyledik, Ahmet Nur Çebi'ye söyledik. Sayın Hasan Arat'a mı söylemeyelim? Hain mi olacağız biz? Beşiktaş düşmanı mı olacağız? Yo. Biz bununla ilgili bir açıklama bilmiyoruz. Friedel süreci nasıl oldu? Futbol nasıl, kim yönetiliyor? Transferler kimin tarafından yapıldı? Nasıl bir mekanizma, nasıl bir organizasyon var? Bilmiyoruz abi. Bir, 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 bir garip bir ortam var. Ee, Mete Vardar çıkıyor konuşuyor. Hüseyin Yücel e, maddi konularda destek veriyor diye için bazı şeylerden rahatsız olduğu söyleniyor. Kaan Şakul Friedel'i getirdiği ve transfer süreçlerinde etkili olduğu söyleniyor. E, Sayın Hasan Arat kulüp başkanı. Kaç tane isim sayıyoruz her seferinde. Feyyaz Uçar yok. Samet Aybaba ortada yok.
Karma karışık oldum abi şu an.
E şimdi anladın bak.
Şu an kafa kafa gitti yani.
Hepimizin öyle. Bak şimdi sen böyle bir teknik direktörsen oh çiftliğe döndürürsün orayı. Bak muhatap olacak kimse yok. Oh çok başlılık hiç başlılıktır. O yüzden Beşiktaş'ta şu anda hiç başlılık var. Ee, ve burada bir an önce bir an önce aksiyon alınmak zorunda. Beşiktaş böyle kaderine terk edilemez. Beşiktaş böyle bırakılamaz. Ee, ben bunu daha önceki Beşiktaş kötü gittiğinde başkan adayı olmaya niyetlenen insanlara da seslenerek söylemiştim. Öyle kötü gün, iyi gün bekledi işte iyice düştü, öyle bir şey yok. Beşiktaş'ı yönetmeye aday olan da çıkacak, ben adayım kardeşim diyecek. altı ay var biz buradayız diyecek. Sayın Başkan da kalmak istiyorsa ben buradayım. Kötü gittiyse bizde gidiyor, toparlayacak, döndürecek olan da biziz. Beni Beşiktaş tarihi kongre farkıyla seçti, biz buradayız diyecek. Ya da diyecek ki buraya kadar, ya da özel nedenlerini söyleyecek ya da bırakmak istediğini söyleyecek. Herkes işine gücüne bakacak.
Ne olacak, böyle hiçbir şey olmamış gibi mi davranacağız?
Çünkü tam kısa vadede çözüm önerin nedir diye soracaktım. Çünkü böyle kaldık şu an.
Evet.
Yani Beşiktaşlılar bugün mesela bence hala şeye karar veremeyen bir sürü taraftar var.
Evet.
İstifa mı diyeceğiz? Destek mi çıkacağız?
Evet.
Bu hocayla mı devam edilecek? Devre arası tekrar, çünkü devre arası bu hocaya takviyeler yapılırsa daha da uçuracak gibi düşüncelerimiz vardı ama şimdi elindeki malzemeyi de sadece aynı yemeği yapmaya devam ediyor. Hiçbir değişiklik de yapmıyor.
Ya şimdi bu idare etmektir. Bu yönetmek demek değildir. Bakın söyledim, o gün bir maçtan sonra bütün yönetim Gio Gio diye tezahürat yapıyordu bir locada. Sert şeylerin içerisine girdiler. Demeçler, hareketler, medyaya, basına. Ya arkadaşlar ben üç yüz tane yönetici gördüm burada yirmi yirmi beş senede. Yani buranın bir üslubu vardır. Beşiktaş'ın temsiliyet noktası vardır Allah aşkına. Yani kazandığı zaman mesela hiç futbolcuları önde göreceğiz diyordu Sayın Başkan. Bir önceki yönetim yapmış. Sergen Yalçın şampiyonluk kutlaması da görünmüyordu biliyorsun yani. Arkada bir yerde abi bu Sergen Yalçın mı diyordu.
Evet, hatırlıyorum. Çok kötü bir görüntüydü.
kırk tane yönetici vardı. Bu asla olmayacak deniyordu. Aç bak bakayım Süper Kupa, Türkiye Kupası meselelerini. Yeşil zeminin içerisi, bırakın seçilmiş yöneticileri, profesyonellerinden tut. beş yüz tane adam vardı orada. Hadi bunları da geçtim. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Kazanırken güzel, hep beraber seviniyoruz. Her yerdeyiz. Herkes her yerde görünüyor, yazıyor, çiziyor, fotoğraflar veriyor. Şurası iki tane açıklama yapmaya e, muhtaç değil mi bu ortam? Ben hem bak asıl asıl böyle zamanlarda çıkarsın. Bak benim de öyle bir huyum var. Asıl böyle zamanlarda ya bir dakika deriz ya, burada hayatımda işler kötü gittiğinde. Bir dakika dersin, buradayız. Bu, bu, bu gerekçeler var, böyle böyle yol haritası çiziyoruz. Tamam mı? Ama yarına dair bir plan proje, yarına dair bir projeksiyon. Bakın amacınız nedir? Planınız nedir? Sezon sonunda nasıl bir planlama olacak? Önümüzdeki sezon Beşiktaş'ın nasıl bir yol haritası olacak? Transfer politikası nasıl olacak? Futbol yapılanması nasıl olacak? Bunların herhangi birine dair bir şey duymuyoruz biz. Çünkü niye? Kimin yönettiğini bilmiyoruz. Bu iş böyle gitmez. Gitmiyor da zaten. Tıkandı. Beşiktaş'ta çok çok acilen e, bir aksiyon alınması gerekiyor. Bu aksiyonların çeşitli alternatifleri var. Bir, ya Sayın Hasan Arat'ın özel nedenleri kendisinin bahsettiği bırakması. İki, hayır ben buradayım, kongrede de adayım demesi. Üç, Beşiktaş'ı yönetmek isteyen, aday olmak isteyen insanların biz Beşiktaş Kongresi'ne altı ay var, Beşiktaşlar müsterih olsun, biz adayız demesi. Kongreye kadar da mevcut kim yönetecekse desteklerimiz kendisiyle ama kongrede de e, medeni bir şekilde rekabete gireceğiz demesi. Yani bu, bu değil ha, teknik heyette de lazım. Ben olsam bu zaten hikaye belli. Şimdi sen Maccabi'yi de yensen, bak ben sana söyleyeyim. Hatay'ı, Fenerbahçe'yi de yensen bu dikiş daha tutmaz. İki mağlubiyetten sonra insanların hafızasına yer atıyor. Tribünle, taraftarla, camiayla öyle kaldıramayacağın laflar edemeyeceksin. Senin arkandan gelen laflar ettiğin zaman bu ha- işte hafıza dediğimiz bir şey var. Tribüne şöyle yapıp, şöyle yapıp, bir şeyler yapıp, demeçler verip teknik direktör. Ben iflah olan görmedim şu anda. Yani ne desin insanlar alkışladı, omuzlarında taşıdı, inandı. Bir sürü şey yani. Ben Sayın Hasan Arat'ın gördüğü desteği kim hiçbir başkan görmedi bu zamana kadar. Yani yedi sene başkanlık yaptı Fikret Orman. Tribün bir kere bağırmadı mesela Fikret Orman diye. Ama her tarafta mesela Hasan Arat'a çok ciddi bir teveccüh vardı. Çünkü niye? Rekor kongre e, oyuyla seçildi. İki çok güzel demeçleri vardı, vaatleri vardı. İnsanlar da bir umutlandı. Valla beni gören çok kişi diyor ki ya kendimi diyor böyle hani sanki hadi kullanmayayım o tabiri. Öyle hissediyorum diyor yani.
Kandırılmış mı?
Yani böyle bir hissiyat var insanlarda.
Bende var söyleyeyim ya, ben kandırıldığımı düşünüyor muyum? Yani niyet bu olmasa bile ben mesela dedim ya sana.
İcraat olarak rahatsız oluyorsun yani niyetli olmasa da.
Ya evet işte birazcık bir şeyler olsun, ben zaten destek vereceğim. Ben hazırım. Bir şeyler görsem vereceğim desteğimi.
Evet. Evet. Evet.
Göremediğim için ben de şimdi diyorum yani e, ne yapacağız şimdi bir dahaki maçta?
Evet.
Olayımız ne?
Evet.
Nereye gidiyor Beşiktaş diye aklıma geliyor.
Evet. Şöyle bir bu şunu da söyleyeyim. Yani kırk altı puan e, geriye düştüğünüz sezondan sonra şampiyonluk mu bek- nasıl beklemezsin biliyor musun şampiyonluk? Nasıl beklemezsin? Ersan'ı, Olcay'ı, e, Oğuzhan'ı, Veli'yi, Necip'i o dönemin oyuncularından bahsediyorum.
Hı hı.
Kerim Frey'i, Gökhan Töre'yi bir şey oluşturursun. Bunu, bunu en kolay Beşiktaş taraftarına anlatırsın.
Bekleme dersin.
Bayılır biliyor musun? Bayılır böyle.
Kesin.
Dersin ki ya bak işte durumumuz bu. Aynı hikayeyi bir daha yazacağız. Bekleyelim. Herkes bekler. Babacığım Beşiktaş tarihinin rekor harcamalarını yapmışsınız. Bir yılda borç çarpı iki oldu neredeyse. Bak rekor harcamalarını yapmışsınız. Beşiktaş'ta imza parasıyla beraber dokuz on milyon euroya yakın maaşlar alan oyuncular var. Aldığınız her oyuncu dört beş milyon euro şeyler var. Zorunlu satın almalar var. Musrati dediğin adam on iki milyon euro. Muçi dediğin adam on milyon euro. Yani tarihi harcamalar yapıp da kırk altı puandan sonra şampiyon mu olmayı bekliyordunuz sözünün altı dolmaz. Bunu söyleyemezsiniz. Ayıptır bu.
Bir de bunu bunu söylediğin hafta bahsettiğin sezonda toplanan puanın gerisine düşmüşsen o da ayrı bir nokta.
Dalga mı geçiyorsunuz? Evet ve karşındaki Göztepe on bir milyon euro bütçeyle oynuyor. Transfer yasağı var. Samsun dediğin takım kafayı oynuyor. Transfer yasağı var. Beşiktaş'ta kimse bundan bahsetmesin. Öyle bir şey değil. Beşiktaş'ın kadrosu Galatasaray ve Fenerbahçe'ye göre geride.
Evet.
Bir zahmet diğer kalan on yedi takımdan önde Beşiktaş kadrosu. on altı takımdan önde. Kimse bunu böyle anlatmasın. Bu kadar harcamadan sonra insanlar bir şeyler bekleyecek. Yani onun dışında mesela transfer serüvenlerinde her söylenene Beşiktaş haini, Beşiktaş bilmiyorsunuz, sabote ediyorsunuz. Hayır. Ya Musrati ilk günden beri söylüyorum kardeşim. İlk günden beri bütün yayınlarım, bütün yazılarım, bütün kayıtlarım ortadadır. Ben sana söyleyeyim Demir Ege'den, bak Demir Ege'den, Amir'den, Necip'ten o segmenti sayıyorum.
Hı hı.
Üstüne hiç girmeyeceğim. Yani Josefe Atibay ayıp olur.
Hı hı.
Bak, ayıp olur. Ayıptır Josefe Atibay ayıp olur. beş yüz bin euroya oynuyordu o adamlar. bir milyon euroya gelmişlerdi.
Hı hı.
Bak Demir Ege'den, Amir'den, Necip'ten bir tane artısını söyleyin bana. Fark koyuyor altı numara olarak deyin. Hala övüyorsunuz oyuncuyu. Hala övüyorlar. Böyle, böyle bayılıyoruz. Oo gördünüz mü falan. Ya bak dün de söyledim söyleyeyim. Sayın Hasan Arat'ın bu yumuşak yüzü, yumuşak tavrı bazen sertleşiyor camia içine falan da. Yani genel olarak e, şeye şart, yumuşak yüzü, yumuşak tavrı rahatlık oluşturuyor takımda oyuncu. Bir dakika deyip sorarsınız ya, bir Nevzat Demir'e gidersiniz, kulübe çağırırsınız.
Hı.
Bir çeki düzen, bir dakika dersiniz. Ama bakın Şu izlenimi veriyor Sayın Başkan. Ee, işte kırk altı puan meselesi var ya geçen seneki.
Hı hı.
Bu sene e, şampiyon olmayı mı bekliyordunuz? Şöyle diyecek gibi hissediyorum. Gördünüz mü Bronckhorst'un matematiği ne kadar kuvvetli? Böyle de zeki matematik zekası olan bir teknik direktörümüz var diyecek gibi hissediyorum. Şu, şunu yani bir başkan temsil noktasında tamam dedik, çok temsil noktasında dolduruyor koltuğu ama işler böyle gittiğinde orada da bir, bir çeki düzen. Hayır ben yapmıyorum, profesyonellerimiz var, biz kurumsallık getirdik. Kim profesyonel? Kim? Kim abi? Hı. Şu an kağıt üzerinde aç bak bakayım. Beşiktaş'ın teknik heyetine bak. Sitede yazıyor. Beşiktaş futbol yönetimi de teknik. Kim abi profesyoneli mesela? Bana birisi hiyerarşik yapısını anlatsın Beşiktaş futbol takımının.
Kim kimin üstünde, kimin lafı kime geçiyor?
Fenerbahçe'nin belli. Mourinho geldi, B K var orada. Basın tarafını da Acun Ilıcalı atıyor. Galatasaray'ın belli. Erden Timur vardı, İbrahim Bey geldi, Okan Hoca var. Değil mi?
Hı hı.
Hiyerarşik bir yapı var. Beşiktaş'ın hiyerarşik yapısı nedir abi? Bir numara kim, iki numara kim, üç numara kim, dört numara kim? Kim? Böyle olur mu? Biz bunu haftalardır soruyoruz. Friedel'den öncesi ve Friedel'den sonrası diye bir şey var Beşiktaş'ta.
Doğru.
Friedel'den öncesi ve Friedel'den sonrası var. Friedel çıkıp oynamıyor elbette.
Sonraki kısımla ilgili pek bilgimiz yok.
Ama bu, bu olayın psikolojik bir yanı var. Psikolojik bir tarafı var. Olmaz. Beşiktaş gerçekten böyle boşluk kabul edecek bir camia değil. Çok hızlı bir refleks, hızlı reaksiyon alınması gerekiyor.
Yani abi konuşacak çok şey var aslında. Ee, yani şöyle diyorum ki biraz da işin teknik tarafında ligde rakip yarı sahada en çok top kazanan üç takım Galatasaray, Göztepe, Kasımpaşa. Mesela bu bile bize bir veri veriyor ama bunu da konuşmaya pek vaktimiz kalmadı. Şeyi soracağım sana. Futbolcular maçtan sonra tribünden özür diledi. Ne diyorsun?
Evet. Ya bu, bu, bu reaksiyon, futbolcu gidebilir, gider. Ya bu, bu gitmesi de gerekir bazı zamanlarda. Gittiler. Yani ortada e, yönetim kaybolurken futbolcular kaybolmadı. Gittiler tribüne. Ama yani onların da performansını yükseltmesi lazım. Niyetlerinde problem yok. Oyun anlayışında problem var. Bunlar kötü oyuncular değil, kötü futbolcular değil. Bunlar iyi oynuyorlardı. İyi oynadıkları zamanlar oldu. Ama onlar da bezdi. Ayağına pranga bağlar gibi rakip yarı alana geçme yasağı koyuyorsun. Mayın tarlası varmış gibi.
Hmm.
Ya oynamaz adamın keyfi kaçar ya. Oynamaz bir kere yani. Şimdi Rafa dediğin adam çıktığı zaman dört tane adamla muhatap olması lazım yarı, rakip yarı sahada. Kendi oyuncusu sağ alternatifler olması lazım. Şimdi Beşiktaş geçiş oynuyor. Beşiktaş kontra atak takımı oldu. Anadolu takımı görüntüsü veriyor. Ki Anadolu takımlarının yarısı artık yapmıyor bunu. Eskiden doksanlarda yapıyorlardı.
Evet. Evet.
Böyle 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 olmaz. Bir anda ne olduysa Bronckhorst'a bambaşka bir hikaye çıkarmaya başladı Beşiktaş. Yorgunluk dedik. Kaç gündür izin var.
<laughs> Evet.
Nasıl yorgun? Hadi dinlendin. Bu mu dinlenmiş halin? Ya gitmek istiyor ya başka bir şey var. Bir de üstüne burnundan kıl aldırmıyor. Kusura bakma hocam, alacaksın gideceksin tazminatını. Bunun başka yolu yok. Ya da istifa edeceksin ki istifa edecek gibi durmuyor. Etmez yani anladığım kadarıyla.
E yine zarar yazdı Sey'de olduğu gibi, Santos'ta olduğu gibi, Bronckhorst'ta olduğu gibi. İkili ilişkiler iyi olabilir. İnsanları sevebilirsiniz. Biz de seviyoruz ayrı yönetim. Ama bakın Beşiktaş adına konuşuyoruz biz burada. Beşiktaş yönetimi adına konuşuyoruz. Elma ile armutu birbirine karıştırmayalım. Kim yönet? Ben yönetsem de bana söyleyecekler. Söylesinler yani. Biz bunları söylemezsek ama iyilik yapmış olmayız Beşiktaş'a yani. Şu işten de vazgeçsinler. Yani medya, basın yazdı. Medya Beşiktaş'ı koruyun. Buraya gelmediyseniz Beşiktaş'ı konuşma hakkınız yok. Basın şöyle, medya şöyle, basın. Arkadaşlar bizim burada yaptığımız yorumdan dolayı mı Rashica ikiye birde adam eksiltemiyor? Bizim burada yaptığımız yorumdan dolayı mı Musrati ikili mücadelelerin hepsini kaybediyor? Bizim burada yaptığımız yorumdan dolayı mı aklına mı geliyor mesela Masuaku'nun? Ya işte Ahmet Mehmet böyle demişti ekranda. O zaman ben şurada kademe hatası yapayım. Böyle mi? Ya bırakın bunları. Hep dışarıda aradınız. Hep dışarı. Biraz yüzleşin kendinizle.
Bir daha medyanın, basının, gazetecilerin görevi de e, bir, bir e, yerin hakkını korumak değil, kamuoyunu aydınlatmak, kamuoyunun haklarını korumaktır diyelim. Sorulara geçelim istersen.
Geçelim.
Ki ilk soru zaten yine az önce konuştuğumuz yerden. Kayrahan bin dokuz yüz üç demiş ki soru Ergin hocam selamlar. Van Bronckhorst söylemlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben bir taraftar olarak hiç doğru bulmuyorum. Geçenlerde beğenmeyen gelmesin lafını, şimdi de geçen sezonu bahane edermişçesine konuşmasını. Beşiktaş vizyonu yüksek kalite bir Türk teknik direktör gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yabancı teknik direktörler bizim ligimizi, takımımızı anlamıyor. Bu konuda düşüncelerinizi merak ediyorum. Saygılar.
E, matematik onu diyor bize. Ya öyle diyor matematik bize. Yani şimdi Mourinho gelir, ona itiraz etmezsin. Ama o, o kalibrede bir teknik direkt ki ona bile itiraz eden bir sürü insan var. Edebilir. Ama hikaye bize bunu söylüyor. Bakın Bronckhorst'un o söylediği cümleler sahadaki performansın önüne geçti. İşte tam bu yüzden Türk teknik direktörler buranın dinamiklerini bilme meselesi tam burada devreye giriyor. Tamam mı? Yani normal şartlarda burayı bilen adam istemeyen, beğenmeyen tribüne gelmesin der mi? Başına ne geleceğini bilmez mi? Geçen sene bak Vitor Pereira da bunu demişti değil mi?
Doğru.
Benden önce şampiyon mu oluyordunuz demişti.
O tarz bir açıklaması var, evet.
Sürekli Avrupa Kupası mı alıyordunuz gibi bir şey söylemişti yani. İşte tam bu burada devreye giriyor işte. Buranın dinamikleri bambaşka. Ben yüzde yüz katılıyorum ona. Bu geçiş sürecinde bak şu olmuyor ya Çağatay, şunu ben en büyük arzum hayalim bu. Beşiktaş'ın bir e, yol yürüyerek inşa ederek gitmesi, üç dört sene içerisinde çok iyi bir takım çıkarması. Bu benim en büyük hayalim ama benim sadece hayalim. Ben buranın gerçeklerini bilmiyor değilim. Buranın gerçeklerine göre artık entegre olmak zorundayız hepimiz. O yüzden belli. Burada kısa vadede çat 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 sonucu alıp çıkacak. Olmuyorsa da gidecek. Böyle ne yapayım? Başka türlü olmuyor. Hadi anlatayım ben.
Doğru abi. Üzülüyorum işte. Doğru <laughs> söylüyorsun ve üzülüyorum.
Abi kim beni dinler? Kim bizi dinler? Dünyanın en iyi niyetli başkanını getir. En iyi niyetli yönetimini ve takımını kursun. üç, beş, altı maç yani yok. O yüzden bu hikayeleri artık, bu romantizmi artık diyorum ki bazen Ergin ya sen de abartıyor musun? Yapan gelecek o zaman yani. İnsanlar haz almak istiyor. İnsanlar mutlu olmak istiyor. İnsanlar iyi futbol görmek istiyor. O yüzden ben katılıyorum o demece.
Devam edelim bakalım Gökhan Argun otuz dokuz kırk iki ne demiş? Ergin abiye sorum. Gerçekten kaybedersem böyle kaybet diye bekliyor mu Beşiktaşlılar? Frankfurt maçında oyuncu ıslıklandı. Bence artık o Beşiktaşlılar nasıl kazanırsan kazan, yeter ki kazan diye bekliyor.
Valla nasıl kazanırsan kazan çok tartışmaya açık bir konu. Oyun olarak başka bir şey, saha dışında kazanmak başka bir şey. Ha, onlar kazanıyor biz de kazanalım falan. Ben orasında değilim işin. Nasıl kazanırsan kazan e, futbol adına ortaya konulacak bir şey değil. Oyun olarak söylüyorsan iki üç maç tutarsın oyunu, geçiş oyunuyla kazanırsın ama bunun da sürdürülebilirliği yok.
Hı hı.
Şampiyon olan Aykut Kocaman tatmin etmedi Fenerbahçeleri. Şampiyon olan Abdullah Avcı tatmin etmedi Trabzonsporluları.
Doğru.
Yani o yüzden yok, Beşiktaş öyle değil zaten. Beşiktaş'ın hikayesi başka. Beşiktaş'ın şampiyonluklarına bakın. Mustafa Denizli şampiyonluğu, Şenol Güneş şampiyonlukları, Sergen Yalçın şampiyonlukları. Nerede nasıl oynamış, ne kadar nasıl bir oyun oynamış, hangi anlayışla oyun oynamış. Bakın Okan Buruk niye şampiyon oluyor iki senedir?
Neden?
İşte bahsettiğim oyun anlayışı dediğin şey bu. Yani sen o mantalite ya diyor ya penaltı verilmedi.
Mantalite önde olma.
Tamam da diyorum ki ya kırk kere sok bakayım o topu sen ceza sahasına. Çalıyor mu çalmıyor mu?
Kesinlikle katılıyorum.
Bir tane şutla maç bitirmez Beşiktaş. Başakşehir maçı öyle bitti. Korner atamadan neredeyse bitiriyorsun. Her gelen topta kornerden gol yiyorsun. E zaten bir tane adam koyuyorsun rakip ceza sahasına. sekiz kişi burada uzun top atıyorsun. Allah Allah, hayırdır ya. O yüzden olmuyor zaten. O, bu kafayla da olmaz.
Son sorumuza geçelim. Her mağlubiyetten sonra kimse ortalıkta gözükmüyor. Kime şikayet edeceğiz? Herkes üç maymunu oynuyor. Bıktık artık, yönetim yavaş yavaş kendi kuyusuna düşecek gibi duruyor. Her şeyi geçtim. Sizce yönetimin bu sezonki başarı ve transfer hedefleri doğru mu? Sergen attı, şampiyonluk geldi sıfır sekiz.
Değil. Gördük işte olmadığını. Ya işte geçen anlattım. Kovan gibi düşün. Ortada altı tane yedi tane adam varken üzerine iki tane de orta saha oyuncusu alındı. Bu mu planlama? Bu mu plan? Getirdiğin stoper mesela çok fark koymadı ve beş altı milyon euroluk şey var. Zorunlu satın alma opsiyonu var. Udokai'den bahsediyorum ki bunlar iyi görünen, hiç sıra gelmeyen oyuncular daha eleştiri.
Hı hı. Hı hı. Evet, daha...
Mario zorunlu satın alma şeyi var, bedeli var. Onun dışında genel olarak baktığın zaman Can'a verdiğin para, Emirhan'a verdiğin para yüksek paralar. Rafa Silva, Immobile çok yüksek ücretler. Karşılığını kısmen verdiler. altı yedi haftadır onlar da veremiyorlar.
Hı hı.
Şimdi geldiğimizde de planlama diye bir şey yok zaten. Hangi planlama? Mesela Bronckhorst hangi transferin neresinde var? Kendi planlaması içerisinde. Samet Aybaba hangi transferin neresinde var? Friedel hangi transferin neresinde var? Kaan Şakul hangi transferin neresinde var? Hüseyin Yücel hangi transferin neresinde var? Bilmiyoruz ki kim kim ne yapıyor belli değil. Kimin ne yaptığı belli değil yani. Anladın mı? Öyle bir kakafoni ortamı var Beşiktaş'ta. Sorunun içinde bir şey vardı. Orayı bir daha okur musun soruyu? Orayı bir daha söyle.
Ee, her mağlubiyetten sonra kimse ortalıkta gözükmüyor. Kime şikayet edeceğiz?
Ha, kime anlatacak? Güzel. Evet. Bir şey vardır bak, Marco Paşa'ya anlat derler. Marco Paşa'ya anlat. Kavramı şuradan gelir. İnsanlar şikayetleri vardır, e, iletmeye çalışırlar. E, erklere, e, yöneticilere iletmeye çalışırlar. Dönemin herhalde e, sarayına, sultanına, vezirine bilmiyorum neyse. Ve Marco Paşa Paşa diye bir ulaşılması gereken, ulaşılıp dert anlatılması gereken biri vardır ve hiç kimse göremez onu.
Hı, yok ortada.
Ütopik gibidir yani, anladın mı? O nedenle Marco Paşa'ya anlat, Marco Paşa'ya anlat. Beşiktaşlar demek ki herhalde derdini Marco Paşa'ya anlatacak yani. Olmayan bir duvara konuşacak yani Beşiktaşlar. Ve en büyük sorun bu. Bakın en büyük sorun bu. Kimse ortada yok. Bu tarz dönemlerde tam ortada olunması gerekiyor. Bu zaten muhatap bulamamak kızdırıyor biraz da insanları.
Yönetimsel boşluk diyebilir miyiz?
Tabii ki yönetimsel boşluk. Ben başıboşluk diye ta- tanımlıyorum bunu. Çünkü çok başlılık hiç başlılıktır. Otorite zafiyeti getirir. Dünyanın her yerinde, bütün demokrasilerde bile bir tane birinci vardır. Bir tane birincinin olmadığı bir demokrasi göremezsin hayatta. En komün yaşam Şirinler e, köyü derler. Oranın da bir numarası Şirin Baba'dır. Yani bütün bütün böyledir.
Doğru.
Bütün e, rejimlerde böyledir yani.
Güzel benzetme.
Dünyanın her yerinde. En demokratik yerde bile bir tane birinci vardır. E, futbol yönetiminde Beşiktaş'ta birinci yok. Beş tane altı tane birinci var. Bu neyi getirir? Bu disiplinsizliği, hiyerarşik yapı bozukluğu ve başıboşluğu getirir.
Sonuçsuzluk.
Çünkü herkes sorumluluğu dağıtmaya başlar bir yerden sonra. Bir mesele bu.
Abi benim sorularım bu kadardı. Ekleyecek bir şeyin yoksa yavaş yavaş kapayabiliriz.
Yok yani ne ekleyecek bir şeyim yok. Yani söylememiz gereken her şeyi söyledik diye düşünüyorum. Yani ben tek şeyim şu. Çok acil aksiyon bekliyorum. Çok acil aksiyon bekliyorum. Seçime altı ay kaldı Beşiktaş'ta. Olumlu ya da olumsuz, devam ya da tamam. Çok acil aksiyon bekliyorum ki aksiyon alınmıyorsa da mevcut yönetim tarafından Beşiktaş'ı yönetmeye aday isimlerin, yönetimlerin çıkıp bir dakika biz işte adayız kardeşim. Listemiz bu, projelerimiz bu, çalışıyoruz. Adayız. Mevcut yönetime de kongreye kadar Beşiktaş iyi olsun diye gereken desteği veririz ama kongrede de rekabetimizi yaparız demesi. Bir, bir nefes alsın insanlar. Teknik direktör değişikliği de bekliyor.
Beklenti büyük. Diyelim. Ağzına sağlık abi.
Senin de ağzına sağlık.
Önümüzdeki hafta görüşürüz.
Eyvallah.